Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Mesut.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Bizi daha evvelden takip eden arkadaşlar bilirler. Biz Hollanda'da arıcılık yapıyoruz ve yapmış olduğumuz arıcılık faaliyetlerimizi mümkün oldukça sizlerle YouTube'da paylaşmaya çalışıyoruz. Bal hasadı yaptık ve bugün bal sağımına geçtik. Bir tur video çekmiştik aslında. Ben mikrofonu açmayı unutmuşum. Bütün çekimler bittikten sonra fark ettik ki mikrofon kapalı kalmış. Sessiz bir video olmuş. Sizler için tekrar çekiyoruz. Buyurun başlayalım.
Arkadaşlar, bal hasatını yapmıştık. Bal çıtalarımız bu şekilde. Hollanda'da kullandıklarımız kısa boydu. Bazen biz kuluçkalık çıtaları da bal katı olarak kullandığımız oluyor ama ekseriyetle böyle kısa boy oluyor. Arkadaşlar, bal hasatı yapabilmek için çıtanın yaklaşık yüzde yetmiş beşinin, yüzde sekseninin bu şekilde sırlı olması lazım. Üzerinde beyaz bir zar olması lazım. Arı balı olgunlaştırır, içindeki nemi, suyu çıkartırsa, kendisine göre olgunlaştığına karar verirse üzerine böyle bir sır çekiyor. Ve yüzde yetmiş beş, yüzde seksen civarında eğer sırlı ise çıtanın komplesine hesap edeceksiniz. Bu şekilde sırlı ise içinden nem oranı çıkmış demektir. Bal yemeye elverişli demektir. Çıtanın toplam yüz ölçümünü hesap ederek şey yapmak lazım, düşünmek lazım. Bakarsanız burada çıtanın kenarlarında boş alanlar var. Arkasında da böyle sırlanmamış alanlar var. Bunları topladığımız zaman yüzde yirmi beşi geçmeyecek sırlanmamış olan kısım. Yani toplamına baktığımız zaman yüzde beş, yüzde on civarında yok bunun sırlanmamış olan kısmı. Dolayısıyla bu bal sağıma hazır demektir. Evet abi, başka neler paylaşabiliriz izleyicilerimizle?
Nasıl sırlarını aldığımızda gösterelim.
Şimdi bizi arıcı arkadaşların yanı sıra bal seven arkadaşlar da izliyorlar. Genelde Türkiye'de petekli bal tercih ediliyor ve soruyorlar ya işte petekte ya da balda şeker var mı? Şeker kullanıyor musunuz? Onlardan bahsetsek biraz. Bu iş nasıl oluyor?
Tabi yine önceki videolarımızda bizleri seyreden arkadaşlarımız görecekler ki biz sezon başladığından itibaren arılarımıza hiçbir şekilde şeker ya da şerbet ya da destekleme şurubu vermedik. Sadece kendisinin toplamış olduğu doğadan bal özleriyle, nektarla bunları oluşturdu. Biz kesinlikle ve kesinlikle ürünlerimize şeker kullandırmıyoruz arılara. Sadece kışa gireceğinde besleme yapıyoruz. Ama baharda herhangi bir besleme veyahut da şeker şerbeti ya da kek gibi bir şeyler vermiyoruz. Şu var ki bize alıcılarımız balınızda şeker var mı diye soruyorlar. Balın kendisi zaten şekerden oluşuyor. Glikoz, saktoz, fruktozdan oluşuyor. Şimdi esas aslında arıcıların ya da bal alacak olanların soracağı soru balınızda şeker var mı değil de kimyasal var mı olması lazım. Şekerden daha zararlı olan aslında kimyasal ürünler. Ee, balda öyle ya da böyle mutlaka şeker olacak. Eğer şekerde pancar şekeri ise zaten tabii bir ürün olur. Evet, biz şekere karşıyız ama arılara şeker verilmesine ola ki verilmiş olsa bile pancardan, tabii üründen katılan şeker. Kimyasallar çok daha zararlı. Arının e, kenesi var kendisinde, varoa diye adlandırılan. Arıcılar onunla mücadele için bazı kimyasallar kullanıyorlar. Örneğin oksalik asit kullanıyorlar. E, formik asit kullanıyorlar. Ya da flumetrin, amitriaz içeren ürünler kullanıyorlar. Bunlar kovanda ve kovanın içindeki ürünlerde kalıcı etkiler bırakıyor. Yaklaşık yedi sene bu ürünlerin etkisi kovandan çıkmıyor. İçeride durduğu müddetçe bala bulaşıyor, propolise bulaşıyor, mumuna bulaşıyor, kovanın havasına bulaşıyor, hatta arının zehrine dahi etki ediyor. Bundan dolayı biz kesinlikle Ballarımızda, kovanlarımızda bu şekilde kimyasal ürünler kullanmıyoruz. Varroa ile mücadelemizi de doğal usullerle yapıyoruz. Evet, yerine göre arımız ölüyor mu? Ölebiliyor. Ama biz buna rağmen arıyı kaybetmeyi, isim kaybetmeye tercih ediyoruz. Yani belirli bir ismimiz var. Çevrede tanınıyoruz doğal ürünlerle bal ürettiğimiz için. Arkadaşlarımız da, bizi tanıyanlar da bu sebepten bizi tercih ediyorlar. Kimyasallardan uzak, tabii, şeker karıştırılmamış ürün olarak bizi tercih ediyorlar. Ee, esasen buna tercih, buna dikkat etmek gerekir bal alırken. Şekerden ziyade kimyasal var mı yok mu?
Bir de Türkiye'de özellikle bal seven arkadaşlar petekli balı tercih ediyorlar. Ve petekli bal alırken de renginin koyu olmasını tercih ediyorlar. Renk ne derece önemli yani bunda? Ya süzme balla petekli bal arasındaki fark ne?
Evet, e, arı peteği örüyor, oluşturuyor, kabartıyor ve bu normalde beyaz renkte oluyor. Zamanla kovanın içinde durunca sararıyor. Bu normal rengi. Ama ana arı, kraliçe arı eğer peteklere, gözlere yumurta atacaksa arılar gözlerin içlerini propolis ile kaplama yapıyorlar. Temizliyorlar. Çıkarabildiklerini çıkarıyorlar. Çıkaramadıklarının üzerine propolisle kaplama yapıyorlar ve pro-, propolis'e dezenfekte ediyorlar. Sonra kraliçe arı oraya yumurta yapıyor. Bu olay bir sezon boyunca yaklaşık yedi sekiz kere olabiliyor. Çünkü yirmi bir günde yumurta atıldıktan yirmi bir günde arı çıkacağı için dördüncü aydan dokuzuncu aya kadar yaklaşık bu yedi sekiz kere tekrar edebiliyor bu işlem. Dolayısıyla petekler bundan dolayı siyah renk alıyor. Renginin siyah olması karakovan balı olduğunu işareti değildir. Karakovan dediğimiz zaman arı bütün peteği, ham peteği, başlatıcıyı kendisi örmesi, kabartması lazım. Renginin siyah olması sizi, e, karakovan olarak kandırmasın. Benim şahsen tercihim süzme bal. Zaten petek balı kabartmak için, arı mumu oluşturabilmesi için bir kilo mumu oluşturmaya ortalama on kilo bala harcayacağı enerjiyi harcıyor arı. Dolayısıyla bir kilo bal kaç liraysa petekli balın mumunun yaklaşık ondan on kat daha pahalı olması lazım. Bu da tüketiciler için pek mümkün değil bu kadar pahalı bir ürünü kullanmaları. Bu sebeple Süzülmüş balları kullanmak çok daha elverişli olacak. Hiç olmazsa peteği yenmemiş oluyor. Bazen arıcılar tarafından başlatıcı petek konuluyor. Bu da sert olabiliyor. Yine siyah renkteki birkaç kere kullanılmış e, çıtalar ortasında sert bir tabaka olup insanın boğazına rahatsızlık verebiliyor, bağırsaklarına rahatsızlık verebiliyor. Ve aynı zamanda bu mumlar, balın mumları mide ve bağırsaklar tarafından e, sindirilemiyor. Olduğu gibi tekrar dışarıya atılıyor. Çok fazla miktarda aynı anda mumlu, petekli bal yenilirse onun da bağırsakları tıkama riski de var arkadaşlar.
Şimdi bu balın renginin esmer olması, koyu olması tabi bu propolise de bağlı da bunun yanında nektar, getirdiği nektarın da bir nebze şeyi var yani.
Ben pet evet.
Etkisi var. Bazen koyu olabiliyor getirdiği nektar.
Ben peteğin kendi cinsi açısından bahsettim.
Evet. Hmm.
Yani balın kendisi tabii ki koyuluk ve açıklık olarak hangi üründen getirdiğine bağlı.
Evet.
Örneğin akasya balı çok açık renktedir. Kestane balı koyu renktedir.
Evet.
Ee, bazı ağaçların özünden elde edilen ballar, örneğin çam balı da yine koyu renktedir. Kekik balı da koyu renktedir. Ihlamur balı, mesela bu çıkardığımız bal ıhlamur balı açık renkte. Benim az önceki kastettiğim koyu renk veya da açık renklik çıtanın kendisinden kaynaklanan.
Evet. Tamam.
Ve biz bu yüzünden almış olduğumuz mumları da yine e, özel amaçla kullanıyoruz. Öyle eritmeye veyahut da normal peteklerin içerisine karıştırmıyoruz. Ya da öylesine çöpe atmıyoruz. Bu mumları, balın yüzünden aldığımız mumları apiterapide krem ya da zalıfı yapmakta kullanıyoruz. Aynı zamanda astım, bronşit rahatsızlığı, koah rahatsızlığı olan hastalarda bazı bitkilerle karıştırarak, ürünlerle karıştırarak onlara bal karışımları yapıyoruz ve rahat ediyorlar. Nefes almalarında rahat ediyorlar. Ve koronadan sonra böyle bir bal mumuyla yapılan karışımda içine tabii ki başka bitkiler, şifalı bitkiler de katılmasıyla bayağı fayda görüyorlar, rahatlıyorlar bunlar da.
Sırlar böyle alışın da yani böyle güzel görünüyor şöyle baktıkça insanın.
Hemen yiyesi geliyor. <laughs>
Şimdi bizim sırlar beyaz da bazen koyu olabiliyor yani yine sır mumları. O da değişebiliyor yani.
Evet, tabii tabii.
Ve bal mumunun, sır mumunun beyaz olması da kalitesinin düşük olduğunu göstermez yani. O da sizi yanıltmasın.
Evet.
Mesela şu peteğin üzerindeki sırlar beyaz ama içindeki balın rengi koyu.
Mesela burada da bakın.
Evet.
Öyle.
Onun balı bayağı bir koyu ama peteği sırrı yine açık renk, beyaz.
Beyaz. Mesela burada da öyle. Balı, bu balı arı kovanda daha önce yapmış koymuş. Bakın rengi de çok farklı.
Kıvamı da farklı.
Kovan, evet, kıvamı da farklı. Bir yüzü bak ne kadar beyaz, bir yüzü ne kadar koyu.
Evet.
Aynı petekten çıkma bal.
Evet.
Ama bunu açmış, tekrar şişirmiş. İşlemiş, yani balın üstüne tekrar bal ilave etmiş arı.
Evet. Bu sene ilkbaharda olsun, Haziran'da, Temmuz'da olsun devamlı yağmur yağdı Hollanda'da. Yani bal akımı sürekli bir şekilde devam etmedi. Devamlı kesintiye uğradı. Arı fırsat buldukça çıktı, bal topladı, polen topladı. Yavru gelişmesi falan az oldu yani.
Sır alma tezgahımızın tasarımı İlker Bey'e ait. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ve tasarım İlker Bey'e ait olurken yapımda Mete Bey'e ait. İkisine de buradan teşekkür ediyoruz. İşimizi kolaylaştırdılar. Ellerine sağlık. Ve kendileri de arıcı olduğu için arıcıların derdini, sıkıntılarını daha iyi anlayabiliyorlar.
Tabii Türkiye'de arıcılık yaygın olduğu için artık bu tür aletler üretilmeye başladı. Ama burada çok popüler bir meslek değil arıcılık ve bunları bulmakta biz bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz yani. Türkiye'den getirmek de her zaman kolay olmuyor.
Uçakla getirmek zor. Arabayla gittiği zaman yine getirmesi zor. Artı gümrük meseleler vesaire, teferruat, mevzuat bayağı kalabalık. Daha yer var mı?
Bir tane daha alacağız.
Son zamanlarda Manuka balını çok yaygınlaştırdılar. Hastalıkların tedavilerinde kullanıldığı üzere.
İlaç bal diyorlar. Oysa ki bizim memleketimizin, yani Türkiye'nin kestane balı antioksidanlık özelliğinde manuka balından daha önde, daha değerli.
Evet. Bal süzme kazanımız şu anda dolmuş bulunmakta arkadaşlar. Onun görüntüsünü de sizinle paylaşalım. Arkadaşlar bulunmuş olduğumuz ortam biraz karanlık. Lambayı yaktığımız zaman da ekranda bir görüntü dalgalanması oluyor. Bazen bu oluyor. Bunun için kusurumuza bakmayın. Sizinle şöyle bal kazanımızı paylaşmak istedim. İçindeki selesi üçgen şeklinde. Büyük çıta kullanacak olursak üç çıtaya uygun ama kısa bal çıtalarından kullanacak olursak altı çıta koyabiliyoruz. Biz elektrikli bir kazan tercih ettik. Şöyle çalıştıralım. Evet. Makinemizi son hızıyla çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Özellikle ilk yönünü boşaltırken tam hızıyla çalıştırırsak petekler bozulmaya uğruyor. Şekilleri bozuluyor. Onun için tam hızıyla çalıştırmıyoruz. Önce az bir boşaltma yapıyoruz. Süzme yapıyoruz ilk yönünü. Sonra ikinci yönünü değiştiriyoruz. Sonra ilk yönünü bir daha süzüyoruz.
Arkadaşlar, ballarımızın içindeki nem oranı da balın kalitesini etkilemektedir diye söylemiştik. Arı balın içerisindeki nemi çıkardığı zaman kendisine göre olgunlaştıktan sonra sır yapıyor. Videomuzun başında bunu paylaşmıştık sizinle.
Normal şartlarda balların içerisinde yüzde yirmiye kadar nem olma ihtimali var. Yani literatürlere göre yüzde yirmi civarında nem bulunması bal açısından sakıncası yok. Yalnızca püren balında yüzde yirmi üçe kadar e, tolerans hakkı var. Şimdi elimde gördüğünüz reflaktometre. Bununla balın içerisindeki nem oranını ölçebiliyoruz. İçerisinde mavi bir ekran var. Göreceksiniz. Tamamen sıfıra ayarlanmış bir durumda. Ee, biraz sonra göstereceğim size. Bir de balı koyduktan sonra içerisindeki oran nasıl onu göreceğiz. Abi beraber bakalım şöyle.
Evet.
Şimdi ben camın üzerine bal koyacağım. Ve ondan sonra tekrar bakalım. Ve ekranı kapatıyoruz. Reflaktometremizin display'ini bu şekilde hava kalmayacak şekilde bastırıyoruz. Balımız akmaya devam edebilir. Sorun değil. Tabi yaş ilerleyince insana ekstra göz lazım oluyor. Ben bir bakayım kaç prosentmiş. Evet arkadaşlar. Balımızın nem oranı yüzde on beş nokta dokuz ya da on beş nokta sekiz civarında. Bunu beraber kameradan da görmeye çalışalım. Yaklaştır abi. Evet, şu anda gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi reflaktometremize de ölçtüğümüzde yüzde on altının altında balımızdaki nem oranı. Bunu ekstradan havalandırmaya gerek yok. Sadece sağım yaptığımız ballarımızı biraz dinlendiriyoruz. Bir iki gün dinlendirip sonra kavanozlara koyuyoruz. Arkadaşlar sağım yaparken koyacağınız kaplar da kimyasal içermesin ya da önceden içerisinde kimyasal ihtiva etmiş olmasın. Bazen görülüyor boya tenekelerine, boya kovalarına veyahut da içi kokabilecek kovalara, tenekelere konuluyor. Bunlar balın tadını bozuyor. Bir başkası da İçi sırlanmış tenekeler kullanılıyor. Bunlar içi sırlanmış tenekeler elverişli bal için. Evet, ama eğer tenekelerde eğiklik, çarpma vesaire varsa içindeki sır atabiliyor, bozulabiliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım bal taşırken ya da depolarken arkadaşlar. Bir de halk arasında bal şekerledi mevzusu var. Bal şekerlemez. Bal kristalleşebilir ve gerçek bal kristalleşir. Çam balı kristalleşmeyebilir yahut da kekik balı kristalleşmeyebilir. Ama çiçek balları, bahar balları, akasya balı, ıhlamur balı kristalleşebilir arkadaşlar. Hatta kanola balı en çok kristalleşenler arasındadır. Ayçiçek balı en çok kristalleşen ballar arasındadır. Bunu normal görmek lazım. Hafif bir sıcağa tutulduğu zaman ya da ılık suyun içerisinde bekletildiği zaman, güneşin altında hafif bir bekletildiği zaman yine o eski kıvamına gelecektir. Kristalleştiği zaman bal bozukmuş, bizi kandırmışlar diye aklınıza gelmesin arkadaşlar. Bir başka husus da biz balları sağdıktan sonra, abi petekleri gösterir misin? Bu şekilde çıkarıyoruz ve petekler şu şekilde boş duruyor, arkalı önlü. Bunların içerisinde bir miktar bal bulunabiliyor. Bunları tekrar arılara veriyoruz. Arılar bunları yalayıp temizliyorlar ve kurutuyorlar. Bunu biz bu şekilde muhafaza edebiliyoruz, depolayabiliyoruz. Eğer arılara vermezsek, yalamazsa bal içerisinde bunun kaldıkça ekşime yapabilir, bozulma yapabilir. Yine ekşimeden dolayı küflenme yapabilir. Siz de ballarınızı sağdıktan sonra çerçevelerinizi tekrar arılarınıza veriniz. Hem onlar da sevinirler. Çünkü arı komple bala alındığı zaman agresif olabiliyorlar. Bu şekilde çerçevelerini tekrar yalattırmaya verirseniz onlar da sakinleşeceklerdir.
Evet arkadaşlar, bal sağımımızı da sizinle paylaşmış olduk. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.